Merhaba arkadaşlar. Bugün size mutfak kepinin şapkasını yapmayı öğreteceğim. Ölçüleriyle vereceğim. İlk önce mutfak önlüğümüzün kepinin baş çevresini, şerit olan kısmını size söyleyeceğim. Eni 25 santim, boyu da 70-72 santim arası değişebiliyor. Siz kendi kafa ölçünüze göre de yapabilirsiniz. Baş çevrenizi saracak bir şekilde. Bu da üst bombesi olacak önlüğümüzün. Pileli olan yeri olacak. Bu da 55'e 55 olarak kestiğimiz bir kumaş. Bunu ilk önce ikiye katlıyoruz. Daha sonra bir de yandan tek katlıyoruz. Ve bir tepsi yardımıyla veya tencere kapağı yardımıyla buradan bir çizgi çiziyoruz. Bunu yuvarlak olarak çıkartacağız. Buradan bu şekilde kesiyoruz. Ve yuvarlak şeklimiz çıkmış olmuş oldu. Şimdi bunu tam ortadan kavrayacak bir şekilde kaldırıyoruz. Üçgen bir şekilde çıkıyor. Ve bunu 2 santim 2 santim olarak pilelere ayırıp iğneliyoruz. Bu şekilde iğneliyoruz. İğneledikçe çıkan pileyi göreceksiniz siz de. Aslında yapımı çok basit olan mutfak kepi çok zor görünebilir ama çok basit. Bu şekilde iğneliyoruz. Şimdi burayı da iğneledikten sonra kepimizin pilelerini gördünüz. İşte bu üst kısım olacak kısım. Çok basit. Bu şekilde. Bu şekilde pilelerini yaptık. İsterseniz bunu ütüledikten sonra da dikebilirsiniz. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz ve şerit kısmına geliyoruz. Şerit kısmını ilk önce bir iğne iplik alıyoruz elimize. İğne iplik alıyoruz ve kenarlarını dikeceğiz bunun. İlk önce telleme yapmamız şart. Yoksa kayma olur ve istediğimiz sonucu alamayız. Pileli pileli durmaz ya da şapka daralır ve başımız olmaz.
Şimdi iğnemizi alıyoruz ve bunun kenarlarını büküyoruz. Büktüğümüz yerden başlayarak kenarlarını telliyoruz. Bu şekilde. Kenarları çok düzgün dikmemize gerek yok. Çünkü bu kısım iç kısımda kalacağı için ben size hızlı hızlı telliyorum. Şimdi kenarlarını tekrardan telliyoruz. Köşelerine geldiğimizde de köşelerini de katlayıp aynı şekilde dönüyoruz. Böyle. Ve telleme işlemimiz sona erdi. Bir düğüm atıyoruz ve kesiyoruz. Şimdi bunu şapkamızı elimize alıyoruz ve tellediğimiz kumaşımızı şapkamıza geçirip iğnelediğimiz yerlerden şeridi iğneliyoruz. Bu şekilde hiçbir pile atlamadan iğneliyoruz. Tellediğimiz kumaşı iğnemizi son pilesine de geçiriyoruz. Ve bu kadar fazlamız oluyor. Bunları da yine aynı şekilde iğneleyeceğiz pilelere ve kumaşımızı çevireceğiz. Bu şekilde birbirine kaydırmadan iğneliyoruz. Şimdi kumaşı ters çeviriyoruz.
Ters çevirdiğimiz kumaşı şeridi olacak şekilde katlıyoruz. İşte bu şekilde katlıyoruz. Şeridin daha ince olmasını isterseniz şeridimizi daha kısa kesiyoruz. Şeridimizi bu şekilde geçirdikten sonra tekrardan kenarlardan telleme yapacağız. Yine iğnemizi, ipliğimizi alıyoruz ve tellemeye başlıyoruz. Bu şekilde arkada iğnelerin de üstünden atlayarak telleme yapıyoruz. Kaymayacaktır ve daha güzel olacaktır. Burada pilelere dikkat edelim. Pileler kaymasın. Bu şekilde telliyoruz. Bunu bu şekilde telledik, etrafını komple çember yaptık. Şimdi köşesine geldik. Köşesini de aynı şekilde birbirine eşit bir şekilde telliyorum. Bunu aslında elinizde bile yapabilirsiniz. Makineniz yoksa eğer. Daha sıkı dikerek gerçekleştirebilirsiniz. Ve şapkamızın telleme işi bitti. Son bir düğüm atıyoruz ve kesiyoruz. <clears throat> Şimdi şapkamızı çevireceğiz. Tellediğimiz şapkayı çeviriyoruz. Ve şapkamız kabataslak ortaya çıktı. İğnelerini çıkartıyoruz. Artık ihtiyacımız kalmadı çünkü tellemeyi sıkı yaptık.
İğnelerini çıkarttık. Ve artık şapkamız dikime hazır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu ve bunun gibi videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.